Herkese selamlar. Kripto Uzmanı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz Celestia tarafından desteklenen ve şu anda kurulabilir nodesi olan RivalZ olacak efendim. Bir node kurulumu gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atıp aşağıda bir tane yorum atarsanız bize destek olursunuz ve bu videonun birçok insanın önüne çıkmasına, onlara da faydalanmasına vesile olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olduktan sonra çıkan zil butonuna tıklayıp tümü derseniz de yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aklınıza bir soru mu kaldı? Sormaktan çekinmeyin. Ben buradayım. Buyurun Telegram'a, buyurun Twitter'a. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışayım. Lütfen sorunuz varsa sorun. Video içerisinde kullanacağım bütün platformların linkleri açıklama kısmında bulunuyor olacak. Oradaki linkler üzerinden direkt erişim sağlayabilirsiniz efendim. E haydi başlayalım. İlk önce yatırıma bakalım. bir buçuk milyon dolarlık bir yatırım görüyorsunuz. Bu yatırım az diyebilirsiniz. Lakin bütün yatırımcılar aslında burada toplanmamış. Kendi sitesine bakmamız gerekiyor. Sitesinde gördüğünüz üzere Celestia tarafından desteklendiğini ve Dymension üzerinde kurulduğunu yazmışlar. Alt tarafta da arkamızdaki olan ventürler, kapitaller, yatırımcılar bulunuyor diyor. Burada da birçok kapital bulunuyor. Lakin bunların yatırım yaptığı miktar sitede belirtilmemiş. Arkasında birçok kapitalin bulunması, hatta Gate nokta i o borsasında bulundurması bizi sevindiriyor. Zaten arkada bir Celestia var. Dymension üzerinde kuruluyor. Hype alabilir, güzel yerlere gidebilir. Ve şu an katıldığımız testnet'e de yüzde beşlik bir airdrop verecekler. Bu da bizi sevindiriyor. Bizim için güzel haber olabilir. Peki buna nasıl katılırız? Dostlarım açıklamadaki link üzerinden gidiyorsunuz ve bir Twitter bağlamanız lazım. Furkan nerede Twitter bağlama? Aslında siz ilk defa bağlanırken şöyle bir gösterelim. Buradan cüzdanınızı bağladınız. Herhangi bir cüzdan olur. Burada MetaMask kullanabilirsiniz. Uniswap Wallet, istediğiniz wallet'ı kullanabilirsiniz. Sonrasında buradan X P'leri toplamak için Twitter'ını bağla güzel dostum diyor. Cüzdanı bağladıktan sonra Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanı bağladıktan sonra direkt Social Points kısmına gidebilirsiniz. İlk önce sosyal puanlarımızı toplayalım. Burada Twitter'a girdikten sonra bizi takip et görevi geliyor. Bu görevi yapıyorsunuz. Sonrasında diyor ki gel Discord'umuza gir. Buradaki butonlar aktif oluyor. Adamların Discord'una giriyorsunuz dostlarım. Discord hesabınızı doğruluyorsunuz ve buradan da bir Social Points diye alıyorsunuz. Sağ tarafta da Referral Points var. Eğer arkadaşlarınızı davet ederseniz diyor, arkadaşlarınızın kazandığı puanın yüzde on beşi de sizin olabilir. Bunu deneyimleyebilirsin diyor. Tweet link ya da buradaki kopyala butona tıklayarak referans linkini alabilirsin. Eğer proje ilgiliyseniz uzun uzun yazılar yazabilirsiniz. İnsanların katılmasını sağlayabilirseniz dostlarım, buradaki bak zaten kendileri belirtmiş, RivalZ'yi etiketleyerek güzel bir yazı yaz diyor. Bu yazdığın yazıyı buradaki tweet linkini, mesela ben burada bir dizi yaptım. Burada tweet dizisi başlattım. RivalZ hakkında bilgiler verdim. Bunu buraya yapıştırıp submit tweet yapabilirsin. Mesela ben Twitter linkimi kopyaladım, yapıştırdım, submit tweet dedim. Belki burada hata alabiliriz. Neden hata alabiliriz? Şu an dostlarım birçok deneyen insan var. Gece saatleri, gece bir, gece iki gibi online oluyorsanız burada bunu yapmanız daha iyi olabilir. Kimse yokken, insanlar daha az işlem yaparken size daha rahat oluyor. Bunlarda sorun yaşamazsınız. Lakin insanların çoğunlukta olduğu vakitte bunu yapmaya kalkarsanız benim de hata aldığım gibi siz de burada çok fazla işlem isteği gönderdiğin hatasıyla karşılaşabilirsiniz. Bir de bunun node tarafı var dostlarım. Bir de node tarafına bakalım. Node'a nereden ulaşabiliriz? Buradan Download Client butonuna tıklayabilirsiniz. İsterseniz kendi bilgisayarınızda, isterseniz Mac'te, isterseniz Linux'te indirebilirsiniz. Lakin uyarıyorum, Ubuntu değil Linux. Buradaki dostlarım indirmelerden herhangi birini yapıp bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Furkan'ım kendi bilgisayarımda olmasını istemiyorum.
Sunucuya kurabilir miyim derseniz Windows sunucu bulabilirsiniz. Uygun fiyatlı bulabilirseniz daha güzel olur. Windows sunucunun içine kurulum yapabilirsiniz. Windows sunuculara genelde çok para isteniyor ve benim de öyle bir bütçem yok diyorsanız Contopa'dan dostlarım herhangi mesela buradaki çoğu dostumuz dört buçuk euroluk sunucuya kurdu. Buradaki sunucuyu alıp kendiniz içine Windows kurabiliyorsunuz. Bunu da Contop'a sadece artı bir buçuk dolarlık bir ücret istiyor ve dört yüz gigabayt alana sahip olan içine rahatça kurulabilir bir tane Windows sunucu elde ediyorsunuz. Bunun da rehberini açıklama kısmına bırakıyorum. Buradaki link üzerinden aldığınız Contop'a sunucusuna buradan Windows kurabilirsiniz. Çoğu dostumuz da böyle Windows'unu kurdu ve bunun içinde çalıştırıyor. Sunucuyu da çalıştırmak bizim ne işimize yarıyor? Uptime, yani çalışır olduğu süre boyu ne kadar uzunsa bizim için o kadar iyi oluyor. Projeler buna artı puan verebiliyor. Daha fazla uptime olduğu için daha yüksek puanlar dediğim gibi verebiliyorlar. Bu da bizim işimize gelir. Ne kadar yüksek puan o kadar iyi bizim için. Contopa'ya gitmek isterseniz de açıklama kısmına linkini bıraktım. Oradaki linkler üzerinden erişebilirsiniz. Peki bundan sonra ne yapacağız? Burada istediğinizi indirdiniz diyelim. Ben de bir indirme butonuna tıklayayım. Buradaki launcher'ın inmesini bekleyeceksiniz. Bu indikten sonra uygulamayı başlatabilirsiniz. Kurulumu çok basit. Ne istiyorsunuz, ne istiyorsunuz bitti neredeyse. Çok kolay bir kurulumu var. Sonrasında uygulama açılıyor. Eğer uygulamayı bulamazsanız direkt masa üstünüze getiriyor zaten. Uygulamanın bilgisayardaki işareti dostlarım bu. Logonun aynısı. Farklı bir işaret yok. Ben de hemen uygulamamı açtım. Uygulamayı açtıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? İlk önce buradan storage vermeniz, yani kullanabileceği alanı vermeniz gerekiyor. Mesela ben kendi bilgisayarımdan beş gigabaytlık bir alan vermek istiyorum. Apply butonuna tıkladım. Sonrasında burada mesela ben de adresimi değiştiremiyorum. Lakin siz değiştirebilirsiniz. Buradaki Add Wallet kısmı sizde yazılabilir, boş olarak gelecek. Buradaki adresinizi buraya bağlandığınız adresin aynısını yazıp Save butonuna tıklıyorsunuz ve burada sizde olan maviş buton gri butona dönüşüyor. Sonrasında geldiniz buradan Start butonuna tıklıyorsunuz ve node'umuzun başlamasını istiyorsunuz. Node'umuz kendi kendine başlayacak. Şu an zaten diyor ki node'un çalışmaya başladı. Burada sayacımız başlıyor. Dakikada yüz yirmi tane işlem alabilirim diyor. İşlemlerini almaya başlıyor. Sizin bilgisayarınız üzerinden C P U, RAM'i ve alanı kullanarak buradan dostlarım işlemlerini hallediyor ve bize puan getiriyor. Tabii ki sadece burada kalmıyor. Kendi node'umuzu başlattık ya, bir de siteden onay vermemiz gerekiyor. Geri sitemize geldik. Sağdan üç nokta, buradan The Miners kısmına geliyoruz. Sonrasında Download'ın üzerindeki Validate Reclient butonuna tıklıyoruz. Sayfamız açılsın. Sayfamız açıldığından buradan Revalidate Nodes yapmamız lazım. Sonrasında buraya hem node'unuz eklenecek hem de status kısmında validated olarak gözükecek. Baktığınız sunucunuz gelmiyor, hata veriyor. Bunu nereden çözebilirsiniz? Geri uygulamanıza geldiniz. Uygulamanızı açtınız ya dostlarım. Genelde buglanabiliyor. Buradan View'e tıklıyorsunuz. Şu an ben tıklayamıyorum. Sıkıntı yaşatıyor bana. Buradan reload diyorsunuz dostlarım ve yeniliyor. Bundan sonra gelip buradan geri başlat butonuna tıklıyorsunuz. Burada da zaten bu işlemi yaptığınızda burada sizde buradaki validate node kısmı böyle daha maviş gözükür. Açık renkli bir mavi de olur. Bu griye dönüşüyor. Yani siz burada revalidate yaptığında burada kendinizi gördüğünüzde bu butonun artık tıklanabilir özelliği kalkmış oluyor. Sizden de rahat bir şekilde burada validated yazısını görebilirsiniz. Yanına tik gelecek. Bundan sonra diyor ki bana bundan sonra sunucun puan kazanmaya başlayacak. Eğer normal bir bilgisayar kullanıyorsanız, sunucuda değilseniz her gün açmanız gerekiyorsa sunucuyu açtınız, başlattınız, dört beş dakika sonra revalidate node yapmayı unutmayın.
Sıkıntı çıkmasın. Belki bağlantısı kopar, sıkıntı çıkarır. Zaten karşısında çalışmıyor yazar. Mesela ben bilgisayarımdakini durdurmuştum. Bitmişti. Geri sayfama geldim. Aktif yazısını görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi uptime'da gösteriyor. Diyor ki sana saatlik şu kadar getiriyor. Uptime bu kadar saat olmuş. Burada bana artı olarak puan kazandırıyor. Kusuruma bakmayın dostlarım. Uptime olarak yanlış söyledim. Uptime yüzdelik olarak muhtemelen, çünkü ben daha kuralı doksan yedi saat olmadı. Bu da diyor ki bana saatlik olarak puanını kazanabiliyorsun. Bu kadar puan vereceğim sana diyor. Burada dostlarım puanlarımız buraya yansıyor. Toplam puanımız da altı nokta dokuz K olarak buraya yansımış. Buradaki puanımızın yükselmesini leaderboard'da yükselmeye çalışacağız. Bundan sonra da bitmiyor. Bir de mint diyebileceğimiz yer bulunuyor. Bunu lütfen mintleyin. Belki dostlarım bunu bir içerik sayarlar. Biz size boşuna vermedik derler. Sıkıntı çıkarırlar. Lütfen buradan bu işlemleri de halledin. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce dostlarım buradan bir testnet almamız gerekiyor diyor. Bana cüzdanım bağlı değil diyor galiba. Ağ değiştir demiş. Ağımıza bağlanalım. Bundan sonra buradan budget isteyeceğiz. Buradaki claim işlemini yapabilmek için tokenlarımızı istiyoruz siteden. Eğer dostlarım öğlen saatlerinde siteye bağlanıyorsanız sıkıntı yaşamanız hayli hayli normal. Birçok insan katılmaya çalışıyor. Sizi zorlayabiliyor. Bir daha testnet isterseniz dediğim gibi yine gece saatlerinde insanların olmadığı vakitte bu daha iyi oluyor. Buradan bir tane claim testnet rizimizi isteyelim. Normalde sizde herhangi bir işlem ücreti istemez. Lakin şu an bir işlem ücreti istedi. Sıkıntılar çıkabilir. Testnet riziniz, tokenlarınız hesabınıza gelecek. O ücretiniz gelecek dostlarım. Sayfayı yenileyebilirsiniz. Zaten cüzdan bakiyeniz sıfır on dokuz beş olarak burada gözükecek. Buradan da buradaki butona tıkladığınızda mintleme işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Ben de bir tane mint onayı vereyim. Lakin yine ağda çökmeler olabilir. İşleminiz gitmeyebilir. Yoğunluktan böyle durumlar olabiliyor. Şu an işlemi onay aldı. Burada onayları yaptığımda size buradan mini N F T'ler veriyor. Buradaki N F T'ler ilerideki whitelist node sale'ında ileri işimize yarayacak bir yüzdelik sağlıyor bize. Buradaki yüzdeliğiniz artmış oluyor. Lakin ne olur ne olmaz gelin buradan günlük yirmi tane veriyor bize. Günlük yirmi tanenizi mintleyin. Köşede dursun. Herhangi bir zararı yok. Mesela burada next refresh on iki saatte bir. on iki saatte bir buradan yirmişer claim'imizi yapabiliriz. Bunları yaptığınızda burada My Fragments Collection kısmında sizin N F T'leriniz listelenecek. Lakin mesela daha demin gördünüz. Burada beş tane Hyper'ım gözüküyor tam diyecekken burada da kendileri gözüktü. Yüklenmede sorun olabiliyor dediğim gibi öğlen saatlerinde. Akşam bakabilirsiniz. Şu an ben de kendi N F T'lerimi burada görebiliyorum. Çıkartlarım böyle, ben bunları gece bir gece iki gibi dostlarım yaptım. Mintlemesinin işlemlerini hallettim ve o zaman çok rahattı. Hızlıca her şeyimi halletmiş bulundum. Şu anlık projenin bizden istedikleri bu kadar dostlarım. Gelin diyor, nodenizi kurun, katılım sağlayın, points'inizi kasın. Buna bir airdrop verilecek diyor. Bu airdrop da hoşumuza gider. Katılım sağlayıp puanlarınızı kasabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ona da bir değinelim. Burada dostlarım copy link diyerek arkadaşlarınızı davet edip kazandıkları komisyonun yüzde on beşini, yani kazandıkları puanın yüzde on beşinden siz de faydalanabiliyorsunuz. Buradaki dostlarımız da ben tweet attığımda katılan dostlarımız bulunuyor. Eğer siz de etkinliklere katılmak isterseniz, video harici hızlıca erişmek isterseniz Twitter'da flood'lar yayınlıyorum. Birçok dostumuz da buradan katılım sağlamış. on sekiz dostumuz burada bulunuyor. Şöyle bakalım. Evet, on sekiz dostumuz burada bulunuyor. Siz de Twitter'ımızı takip edebilirsiniz. Şimdilik yapılacaklar bu kadar. Aklınıza bir soru kalır, sormak isterseniz ben buradayım. Dilediğiniz gibi sorun. Bakın burada da puanımız artmış. Şu an iki tane node'umuz da çalışıyor. Klientimiz de çalışmış bulunuyor. Diyebileceklerim şimdilik bu kadar dostlarım. Bu etkinliğe de katılım sağlamış olduk. Umarım ileride güzel bir airdrop kazanma şansımız olur. Güzel de bir para kazanmış bulunuruz efendim. Sağlıcakla kalın diyorum. Kripto Uzmanı kanalına abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.